Türkiye genelinde yaşanan Taksim Gezi Parkı protestoları dün akşam da devam etti. Gece gerçekleşen protestolarda bu sefer gerginlik vardı. Türkiye'nin birçok ilinde gerçekleştirilen Taksim Gezi Parkı protestosu dün Marmaris'te de kendini gösterdi. Öğle saat on üç sularında Milli Merkez Komitesi tarafından düzenlenen Sessiz Çığlık protestosunun ardından toplanan kalabalık, Taksim Gezi Parkı protestosu için on dokuz Mayıs Gençlik Meydanı'na yürüdü. Kalabalığın hedefinde iktidar vardı.
Şu buradaki sessiz azınlığın, bakın yapılan bu eylem ne kadar güzel. Bunlara tahammül edemeyen bir e, demokrat olmayan başbakanla yaşamak çok zor. Çünkü başbakan Suriye ile uğraşma durumunda değil. Önce vatandaşlarına hakkını ödesin.
Neler söyle, çok söyleyecek şey var da diyorum, halkı ayaklandırdı. Halkı ayaklandırdı. Halk, halkı susması mümkün değil bu halkın. Susmayacağız da sonuna kadar mücadelemize devam edeceğiz. Biz Türk analar olarak başaracağız bunu.
Ben bunu çevreciliğe çok fazla bağlamıyorum. Elbette ki duyarlılık var ama aslında esas olan bence toplumsal patlama, sosyal patlama diyorum.
Taksim olayı e, halka kıvılcım e, yaktı. Masumane bir oradaki direniş ne yazık ki ayaklanmaya döndü. Bu da haklı bir direniş bana göre. Baskılarla, yasaklarla hiçbir zaman hiçbir yere varılamayacağını e, düşünüyorum, inanıyorum ve halk buna inandığı için de bu direniş içindedir. E, memleketim için sonuna kadar da e, varım, ayaktayım, her türlü şeyin arkasındayım.
Suçsuz yere hapse girenlerin hapisten çıkmasını istiyorum. Atatürk'ün devrimlerin hiç kalkmasını istiyorum. Ve Atatürk'ün devrimlerinin sonuna kadar yürümesini, sonsuza kadar hiç bitmemesini istiyorum.
Gündüz gerçekleştirilen protestonun ardından akşam saatlerinde de bir yürüyüş düzenlendi. Saat yirmi sularında Gençlik Meydanı'nda toplanan kalabalık sloganlar ve marşlarla hükümeti protesto etti.
Gaz sıkıyorlar. Gazları bitmiş. Şimdi yıllarca önce Vietnam'da sıkılan portakal gazları sıkıyorlar. Ama Taksim direniyor. Ankara direniyor. İzmir direniyor. Muğla direniyor. Marmaris direniyor. Bilmiyorlar ki bizim kardeşliğimiz onların gücünü yıkacak. Yıkacak.
Gezi Parkı'nın yıkılmaması için bir araya gelen Marmarisliler, Başbakan Erdoğan'a Tayyip istifa sloganıyla seslendi.
Taksim, Taksim'de sadece bir ağaç için, bir ağaç için bir araya gelen insanlar onlara korku saldı.
Onlar üzerimize panzerleriyle geldiler, coplarıyla geldiler, biber gazlarıyla geldiler. Ama o da tükendi, ama halk tükenmedi, sesimiz tükenmedi.
Akşam geç saatlere kadar süren eylem öğle saatlerinde gerçekleşen protestodan biraz farklıydı. Gecenin ilerleyen saatlerine doğru protestonun dozu arttı. Göstericilerle polisler arasında yaşanan tartışma yerini arbedeye bıraktı. Milli gazımız biber gazı, Dayan Gezi Parkı yazılı pankartlar taşıyan göstericiler ve polisler arasındaki arbede uzun süre devam etti. Olay yerinde bulunan İlçe Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya ve Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar da protestocuları sakinleştirmeye çalıştı.